Hoş geldiniz. Dostlarım, bugün bir tane yatırım şartsız, bir tane de yatırım şartlı deneme bonusu veren iki site paylaşacağım. Özellikle bir sitemiz bir günlük site, diğeri ise bilindik site arkadaşlar. İlk yeni siteyi anlatacağım. Ona göre ikinci siteyi isterseniz geçebilirsiniz. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere iki yüz elli free spin deneme bonusu veriyor. Sitenin güncel adresi de on. Free spinleri Popok sağlayıcısının Ronin adındaki oyununa veriyorlar. Kaç kuruştan spinliyor bilmiyorum arkadaşlar. Aslında öğrenebilirdim ancak detaylı bilgi verme, biz onları öğreniriz diyenler var. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Free spin satın alımı serbest mi onu da bilmiyorum arkadaşlar. Siz canlı yardıma sorarsınız. Ben size bir saniyede söylüyorum. Siz dört beş dakikada canlı yardımdan öğrenmeye çalışırsınız. Çünkü bu şekilde isteyenler var. Bonusu bonus talep menüsünden alacaksınız arkadaşlar. Üye olduktan sonra bonus talep menüsünden alırsınız. Canlı yardım vermiyormuş. Onu da göstermeyeceğim. Deneme bonusuyla bakiyenizi iki K yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yüz T L yatırım yapıp iki yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Yatıracağınız miktarında ana para çevrimi varmış arkadaşlar. Onu yaptıktan sonra çekeceksiniz. Sitenin adı BuySlot. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. Bu arada beğeniyi hatırlatmak istiyorum. Her Allah'ın günü siz cebinizden para çıkmadan bahis oynama keyfi yaşayın diye video yapıyorum. Lütfen beğeni atmadan geçmeyin arkadaşlar. İkinci sitemiz yeni site arkadaşlar. O yüzden yeni site bekleyenler videoyu burada bırakabilirler. Bu sitemizde yüz free bet ya da yüz free spin deneme bonusu veriyor. Free bet alırsanız dörtlü kombine kuponlarda her maçın bir altmış orandan oynanması gerekiyormuş. Free spin alırsanız da Pragmatic Play'in bir oyununda veriyorlar. Free spin satın alımı serbest mi bilmiyorum arkadaşlar. Minimum iki yüz elli T L, maksimumda limitsiz çekebiliyormuşsunuz. İkinci sitenin güncel adresi de sekiz yüz kırk beş. Dostlarım, videolar böyle kısa mı olsun yoksa en gerekli bilgileri vereyim mi? Yani free spin satın alımı serbest gibi şeyleri anlatayım mı? Lütfen yorumlarda belirtin. Ben de ona göre video yapayım. Yani siz ne istiyorsanız onu yapacağım tabii ki de arkadaşlar. İkinci sitenin adı Galabet. Dostlarım, bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.